Sevgili oldun, normal arkadaşlık dediler idi. Sonradan bana dedi ki anne ben aşık oldum, kimseyle başka evlenmem. Ben de hayır olmaz dedim. Yarın yaşlanınca bize bu kız bakmaz belki dedim. Bilmiyorum, tanımıyorum dedim.
Dün kayınvalidemle yolda gelirken buraya, biliyorsunuz biz şehir dışından geliyoruz ya kızlar.
Evet.
Evet.
Gelirken aramızda bir tartışma geçti.
Konu ne yani? Niye tartıştınız?
Konu benim anneliğim.
Aa, ne alaka?
Sonunda buna kadar geldi konu. Maalesef benim kayınvalidem şu an anneliğimi konuşur hale geldi.
Anneliğin derken yani. Aa.
Yani sizler de birer annesiniz. Bilmiyorum nasıl doğum yaptınız ama ben sezaryenle doğum yaptım. İki çocuğum da
Tamam, ben de yaptım.
Fark etmez ki.
sezaryen.
Yani hiç fark etmez.
Ona göre fark ediyormuş maalesef.
Aa.
Odalarımızı bile ayıracak dereceye geldik şu an. Otelde ayrı odalarda kalıyoruz, evet.
Gerçekten mi?
Aa, yok artık. Ne yani, sezeryan doğurdun diye sana mı kızıyor?
Sezaryenle doğum yapan kadın yarım kadınmış, yarım anneymiş.
Aa.
Evet.
O ne demek ya?
Aa, o ne
Anneliğin yarımı mı olurmuş ya?
Yarım anneymişim ben, anne değilmişim yani onun gözünde.
demek ya? Ya bu Türkan teyze çok fazla abartmış yani şu
Aa.
Bir çocuk doğurmayı bile becerememiş.
an.
Onun gözünde ben böyle bir karakterim
Aa.
Ay inanmıyorum ya.
maalesef. Anneliğime kadar geldi şu an konu kızlar. Hani ben
Ya en sevmediğim şeyler, muhabbetler ya.
ne diyeceğimi bilemiyorum ama neymiş?
Ne demek o ya? Ayrıca bu...
Sezaryen değil, normal doğum yapmam gerekiyormuş. O zaman gerçek acı neymiş görecekmişim.
Aa.
Anneliği bilecekmişim.
Ya ben böyle bir şey var ya asla kabul edilemez.
Aa.
Zaten çekeceğini sana çektirmiş, bir de normal doğum yapıp acı mı çekecekmişsin?
Evet, evet, evet.
Aa.
Yapamamışım ben. O küçük yaşta kendisi yapmış, tam anneymiş. Ben yapamamışım, yarım anneymişim.
Ay tövbe estağfurullah ya. Bir yaşıma daha girdim ya.
Ya şimdi şu mantığı anlamıyorum.
Gerçekten böyle konuşuyor.
Mesela bu tercih de olabilir, sağlıksal tıbbi bir şey de olabilir.
Hayır.
Bazen kadınların elinde ya da bu senin tercihin de olabilir yani illaki sağlıksal değil. Ne alaka yani? Annelik sadece onunla mı ölçülüyor?
Sezaryen olanlar tam anne olamıyormuş.
Aa! O ne
Allah'ım ya.
Maalesef öyleymiş.
demek?
Bu nerede yazılıyormuş?
Benim kayınvalidemin kendi kitabında yazıyor.
Yani böyle bir şey.
Yeni çıkaracak galiba kitabını. Öyleymiş, yarım anneymişim ben. Sonunda anneliğimi de konuşuyoruz artık. Her şey bitti. Sıra anneliğime geldi maalesef. Biliyorsunuz olayları zaten.
Vallahi böyle bir şey için seninle konuşmuyorsa mümkünse konuşmasın yani.
Evet kızlar, odaları bile ayırdık, odaları.
Aa!
Ne konuşması?
Ne alaka ya?